Amazon'un sahibi tabii Jeff Bezos ve yap, yaptığı işler de çok e, elle tutulur şeyler. Amerika'daki toplam e-ticaretin yüzde kırk yedisi Amazon üzerinden geçiyor ve herhangi bir ürün arandığında yüzde elli beş oranında Amazon'un üzerinden aranıyor. Bu çok önemli bir oran çünkü Türkiye'de Google'ı Google üzerinden arayanlar var. Amerika'da herhangi bir ürün yüzde elli beş oranında Amazon üzerinden gerçekleşiyor. Tabii bunun inanılmaz bir yıkıcı etkisi var. Ben bunu dört senedir anlatıyorum. dört senedir diyorum ki bakın mağazalar kapanacak ve e-ticaret ön plana çıkacak. Çünkü mağaza çok maliyetli bir şey. Çalışanınız var, işte kiranız var, elektriğiniz var, suyunuz var. Dolayısıyla e-ticarete hemen başlayın diye bas bas bağırıyorduk dört sene öncesinde. Çünkü iki bin on yediden beri iki bin sekiz Amerikan krizinden daha fazla mağaza kapandı Amerika'da. Bu da devam ediyor. Zaten Covid'le beraber her şey tersine döndü. Tabii alışveriş merkezleri boşalmaya başladı ve komple boş, hiçbir mağazanın çalışmadığı alışveriş merkezleri satılığa çıktı Alma, şey Amerika'da. Bu e, tamamen Amazon'un yıkıcı etkisi. Şimdi Amazon gibi firmalar geldiğinde, e-ticaret yaptığında ki şu anda Türkiye'de pazar yeri, pazar yeri, pazar yeri açılması inanılmaz bir boyuta ulaştı. Biz Vodafone'a hizmet veriyoruz. Vodafone şimdi pazar yeri açıyor. Videodan diye video üzerinden pazar yeri açan firmalar oluşmaya başladı. Çiçek Sepeti çok çok iyi gidiyor. Çiçek Sepeti ile şu anda görüşmelerimiz var. Onlarla çalışacağız büyük ihtimalle gibi aslında çok fazla dev oluşmaya başladı. Şimdi bu devlerle ya göğüs göğüse çarpışacaksınız, onun için ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim, ya da rekabetten kaçacaksınız. Amerika'da rekabetten kaçanlar Dollar General ve Dollar Tree gibi bu firmalar biraz daha lokal firmalar ve Amazon'un ulaşamadığı yerlerde ve Amazon'un satmadığı tipteki ürünlerdeki ürünleri pazarlayan ve satış yapan mağazalar, mağazaları olan firmalar. Bunlar Amazon'daki bu rekabetten kaçtılar bir dönem. Gördüğünüz gibi hisse değerleri iki bin on sekizin sonuna kadar, ortalarına kadar gayet artış içinde. Ama bir de Amazon'un rekabetine dayanamayan Sears gibi, Macy's gibi, Sears kapanmanın eşiğinde kapandı, tasfiyesi şu anda gündemde. Macy's de her sene altmış yetmiş mağaza kapatıp on binlerce metrekareyi kapatmak zorunda kalıyor Amazon rekabeti yüzünden.